Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Wetux madencilik uygulamasından bahsedeceğim. Şunu da belirtelim. Wetux madenciliğini sadece bilgisayarlarda kazım yapabiliyorsunuz. Zaten ben bunu Telegram grubumuzda paylaşmıştım. YouTube'da da bir video çekeyim dedim. Minimum otuz iki bit işletim sistemlerinde çalışır. Genellikle arkadaşlar her bilgisayarda çalışır yani. Ekran kartınızı ve işlemcinizi kesinlikle yormaz. Hatta şöyle göstereyim size. Uygulamamızı bir kapatalım. Uygulamamızı şöyle açtık. Start dedik. Görev yöneticisini başlatayım arkadaşlar. Performansa geldik. Az önce oyundan çıktım. Sıcak olmasının değeri bundan. Ekran kartını kullanmıyor arkadaşlar. Sıcaklığına pek bakmayın. Az önce oyundan çıktım dediğim gibi. İşlemciyi de kullanmıyor. Sadece internetten güç alıyor arkadaşlar. Hemen şöyle geri dönelim. Ödül benim internetime bağlı olarak ben sekiz buçuk lira kazanıyorum. Siz daha fazla da kazanabilirsiniz. Referans ağı ise arkadaşlar yüzde beş pay veriyor. Örnek veriyorum. Siz yüz tane Wetux kazdıysanız bana beş tane Wetux geliyor. Minimum çekim on tane Wetux ve CoinsBit borsasında satılabilir. Benim gibi düşünen varsa kilitleyebilir bakiyesini. Yani örnek veriyorum. Bir aylık kilitleme, bir yıllık kilitleme gibi seçenekleri var. Buradan kilit-, kilitleyebilirsiniz. altı yüz milyon adet arzı vardır. Sadece CoinsBit borsasında listelidir şimdilik. Yapmamız gereken işlemler şunlar. Aşağıdaki linkten Wetux'a kaydolacağız. Google Authenticator'ı kuracağız. Kimlik doğrulaması tamamlayacağız. Programımızı indireceğiz ve madenciliğimizi başlatacağız. Linkimize tıkladık arkadaşlar. Karşımıza böyle bir kısım geldi. Buraya hiç dokunmayın. Burası sizi yönlendirenin, e, kullanıcı adı. Yani Ramazan Çiçek yazacak burada. Kullanıcı adınızı belirliyorsunuz. E-postanızı belirliyorsunuz. Şuradan bir tane de şifre oluşturuyorsunuz. Şartları kabul et dedik. Ardından gönder dedik arkadaşlar. E-posta doğrulamamızı yaptığımızı farz ediyorum. Wetux uygulamasına girebiliriz. Uygulamama girişimi yaptım arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi benim on iki saatlik kazımım. on iki saatte on tane Wetux kazdım. Şimdi siz ne yapacaksınız? O kısma gelelim. Bu arada kimlik doğrulaması zorunlu. Şuradaki kısma tıklayacağız. Buradan Two Factor Authentication var. Buraya bir kere tıkladık. Google Authenticator benim telefonumda kurulu olduğu için benim burada gözükmüyor arkadaşlar. Siz de bir tane Q R kod verecek. Bu Q R kodu telefonunuza okutun. Google Authenticator'ı kurun.
Sizden istenilen kodu buraya yazın. Google Authenticator'ı kurduktan sonra bakın benim burada ismimin yanında şöyle bir işaret göreceksiniz. Bu benim hesabımın onaylı olduğunu gösteriyor. Siz ise ne yapacaksınız? Burada kimlik doğrulaması diye İngilizce bir biçimde yazacak. Siz oraya tıklayın. Kimliğinizin ön yüzü, kimliğinizin arka yüzü ve bir kağıda Wetux yazacaksınız. Uygulamanın adını yani Wetux. Bugünün tarihini atacaksınız. Kimliğinizle beraber selfie çekineceksiniz. Kimlik onayına göndereceksiniz. Kimlik onayını hemen beklemek zorunda değilsiniz. Yani kimlik onayım olsun ben öyle madenciliğe başlayayım diye bir şey yok. Bu yan tarafa geldik arkadaşlar. Wetux Router var. Buraya tıkladık. Biraz şöyle aşağı inelim. Windows mu Mac mi? Bilgisayarınız muhtemelen Windows'tur. Mac de olabilir. Hangisi size uygunsa buraya tıklıyorsunuz bir kere. Buradan uygulamayı indirmeye başlatıyor. Evet, gördüğünüz gibi indirildi. R A R ile yani arşiv ile açıyorum arkadaşlar. Kapat şunu. Burada olduğu için böyle sürüklüyorum. Karşınıza şöyle bir tane uygulama gelecek. Buraya tıkladık. Stop diyelim. Sizden şuraya U I D girmenizi ister. Buradayız yine Wetux Router'da. Burada copy U I D diyeceğiz. Buraya kopyaladığımız I D'yi yapıştıracağız. Ardından start dedik ve madenciliğimizi başlattık. Kazdığımızı nereden göreceğiz? Uygulamamızı şöyle tekrardan yukarı alalım. Gördüğünüz gibi toplam ben on nokta altmış yedi tane kazdım. Hatta şuradan da bakabiliriz. Yine aynı Wetux Router'dayız. on nokta sıfır altmış altı tane kazmışım. on nokta sıfır üç tanesini transfer etmişim. Transfer nasıl edeceksiniz? Şuraya tıkladık. Transfer your rewards diyor. All kısmına tıklayacağız. Submit diyeceğiz. Gönderemezsin diyor. Çünkü minimum on Wetux gönderim yapabilirsin diyor. Dashboard dedik arkadaşlar. İstersen buradan çekim yapabilirim. Withdraw kısmına basarak B E P yirmi, B E P yirmi diyor. B E P yirmi ağında gönderim yapabilirim. Bu arada yakında PancakeSwap'ta listelenecekmiş. Ama isteyen burada stake özelliğini de kullanabilir. My balance diyelim. sıfır nokta yetmiş yedi Wetux veririm diyor. sıfır nokta yetmiş yedi Wetux veririm diyor. on hafta kitlersen diyor. V dediği arkadaşlar hafta oluyor. Burada da A P R oranını görebilirsiniz. Ne kadar yüksekse o kadar fazla kazancınız olur. Örnek vereyim. Bakın burada A P R, burada A P R yüzde dört yüz on sekiz. Sana diyor ki yani elli iki hafta kitle diyor. Sana bak elimdeki Wetux'larla sana on altı nokta elli Wetux fazladan vereceğim diyor. Kitlemeye bastığımda da diyor ki minimum dört bin üç yüz kırk yedi Wetux. Yani yüz dolara eşdeğer Wetux kilitlemen lazım buraya diyor.
Referans kodumuz nerede? Şuraya tıklayacağız. Hediye kutusuna referral yazıyor zaten. Şuradaki linkimizi kopyalayıp arkadaşlarımıza göndereceğiz. Ben bugün paylaştım arkadaşlar. üç kişi benden kaydolmuş. Sezer, Maykut, Ramiz kullanıcı adlı arkadaşlarımız. Stake etmemişler ve madenciliği henüz başlatmamışlar sanırım. Arkadaşlar şöyle bir hatırlatmamızı da yapalım. Burası bizim Telegram sohbet grubumuz. Buraya gelip arkadaşlar konuşabilirsiniz, link paylaşabilirsiniz, airdroplara tanıtabilirsiniz. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Biz elimizden geldiği kadar size yardımcı oluruz. Arkadaşlar burası da bizim duyuru grubumuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Burada grubumuzda arkadaşlar airdropları, ödeme yapan uygulamaları, kriptolarla ilgili haberleri, A B D borsa açılışlarını, ondan sonra F E D konuşmalarını buradan grubumuzda paylaşıyoruz. Neden paylaşıyoruz arkadaşlar? Çünkü bunlar önemli. Zaman zaman da şöyle güzel etkinlikler yapıyoruz. Bundan yana sıkıntımız yok arkadaşlar. Dediğim gibi sadece bizi ilgilendiren şeyleri burada paylaşıyoruz arkadaşlar. Ben sohbet etmek istemiyorum diyorsanız Telegram duyuru grubumuza gelebilirsiniz. Airdroplardan haberiniz olur. Haberlerden haberiniz olur arkadaşlar. Yani kripto haberlerinden haberiniz olur. Tanıtmadığım birçok airdrop arkadaşlar. Ben Kolay Para airdrop kanalımızda paylaşıyorum. Şu anda da gördüğünüz gibi. Videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bol kazançlar.